Hocam, tüp bebek tedavisinde başarıyı artırmak için hastalarımız ne yapabilir?
Evet, bu da çok güzel bir soru. Tabii hastalarımızın da bize katkıda bulunabileceği noktalar var. Bunlardan belki de en basit, en önemlilerinden bir tanesi beslenme düzeni. Biz infertilite tedavileri almakta olan hastalarımıza, aslında herkese Akdeniz tipi beslenmeyi tavsiye ediyoruz. Sebze ve protein ağırlıklı doğal gıdaları tüketmelerini, bol su içmelerini ve bunun yanına da mutlaka hafif bir egzersizi mutlaka eklemelerini öneriyoruz. Bu kesinlikle başarıyı arttırdığı gösterilmiş olan ve hastalarımızın kendi kendilerine yapabilecekleri bir şey. Tabii bir de bunun yanında tedavilerine uyumlu olmaları, enjeksiyonlarını, kullandıkları ilaçlarını dikkatli, zamanında, doğru dozda uygulamaları çok önemli. Yine stresin biz bu tür tedavilerde her şeyde olduğu gibi negatif bir faktör olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla mümkün olduğunca streslerini kontrol etmeye çalışmalarını ve streslerini azaltacak bir takım uğraşılar edinmelerini tavsiye ediyoruz hastalarımızın ve hastalarımızla işbirliği yaptığımız, el ele verdiğimiz tedavilerimizde de gerçekten sonuçlarımız daha yüz güldürücü oluyor.